Herkese selam arkadaşlar. Bugün Noodleman 2 oynuyoruz. Bildiğiniz gibi birincisinde kanser olmuştuk. Yani zorla yeniyorduk. Bazı maçlarda hatta yenilmiştim. Herkes bize oynuyordu ama ikincisinde yenmeyi düşünüyorum. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi bunlara şöyle vuracağız. Amacımız bunlara tokat atmak, yani vurmak. Sonra ben bunu buradan alıyorum. Buraya atıyorum. Ve ben de öldüm. Yani oyun biraz zormuş. İkincisi birincisinden daha zor. Onu sürüklüyoruz. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Hayır. Ne yapıyorsunuz lan siz orada değişikler? Abi yine herkes bana oynuyor. Ben buradan hemen kaçacağım. Canımın dolmasını bekliyorum. Hay ebesinin nikahı ya. Ne oluyor lan? Bu oyun yani bilmiyorum. Gördünüz mü? Yine iki kişi beraber öldük. Zor gibi oyun. Gel kanka. Hayır, hayır, beni de düşüreceksin. Son anda kurtuldum. Aa, penguen. Penguen. Sana onu oradan alıp nasıl fırlattın? Gel kardeş. 2 vs 1 atıyorum.
Bu oyun bitmez herhalde. Birincisi daha güzeldi. Burada bildiğin 2 vs 1 atıyoruz abi. Gördüğün gibi bence bu daha zor. O yüzden ben ikincisi oynamayacağım. Direkt burada kapatırım videoyu. İkincisini bilmiyorum. Ama birincisini birkaç yıldır oynuyordum yani eski tabletimde. Neyse, ikincisini hiç beğenmedim. Oyun çok kötü. Birincisi bilmiyorum ama ikincisi çok kötü. Bu kadar, bay bay.